Haydi gelin bugün sizinle birlikte şöyle şifa deposu altın süt yapalım. Hem bizi zayıflatacak hem bizi boğaz enfeksiyonlarından koruyacak. Faydası saymakla bitmeyecek bir tarif. Lütfen bu tarifi mutlaka kaydedin. Bunun için en önemli etken madde zerdeçal. Çok az zencefil kullanacağız, bal kullanacağız, karabiber kullanacağız. Şimdi tarifimin yapımına başlıyorum. Bir su bardağı yağlı süt kullanıyorum. Yağlı süt kullanmamın sebebi yağ içerisine zerdeçalın vücutta emilebilmesi için bir miktar yağ katmalısınız. Tereyağı olabilir, Hindistan cevizi yağı olabilir ya da yağlı süt kullanmalısınız. Burada bir çay kaşığı zerdeçalım ve bir çay kaşığının ucuyla zencefilim var. Zencefili biraz abartırsanız sütünüz acı olabilir, tadı bozulabilir. O yüzden lütfen damak zevkinize göre. Ve üzerine şöyle karabiber çekiyorum. Bu sütümüzün tadı gerçekten oldukça iyi. Bu baharatları koymamız sizi aldatmasın. Benim çocuklarım dahi severek içiyorlar. Şöyle bir karıştırıcı ile sütümü karıştırıyorum. Şimdi biz ocağa kaynamaya gidiyoruz. Ocakta kaynattığım sütümü şöyle bir bardağıma koydum. Gördüğünüz üzere tam altın renginde oldu. Faydaları da gerçekten altın kadar değerli. Şimdi içerisine şöyle bir tatlı kaşığı bal ilave ediyorum. Şöyle sütümü karıştırıyorum. Bal ilave ettiğim sütümün üzerine şöyle tarçın ilave ediyorum. Ve sütümüz servise hazır. Yapan, deneyen herkese şifa olsun.